Herkese merhabalar. Kitabımı verimli kullanıyorum videosuyla beraberiz. Kitabımız neredeymiş? İşte burada. ProblematİKS kitabı. Arkadaşlar ProblematİKS kitabında orta ve ileri düzey sorular bizi bekliyor. Şimdi e, bu kitabı nasıl verimli kullanacağımızı beraber konuşalım istiyorsanız. Öncelikle konu testlerimiz var. Buradaki on altı tane konu testi her bir problem başlığına tekabül ediyor. Bakın şimdi oran orantıdan başladık. Sayı problemleri görüyorsunuz. Kesir problemleri, işçi, yüzde, yetmedi, yetmedi, karışım dedik, rutin olmayan dedik ve tablo grafik problemleri, sayı, e, sayısal yetenek problemleri diyerek on altı tane konu testine yer verdik. Bunları bitirdikçe tikleyebilirsiniz arkadaşlar. Tikledikçe de ne olacaktır? on altı tanesinin sonuna gelince otomatikman denemelere geçmiş olacaksınız. Peki denemeleri nasıl kullanacağız? Bir kere denemelerin her birinde on iki tane soru yer alıyor. Bakın birinci deneme on iki tane soru. Sonra ikinci denemeye geçmiş. Bu on iki tane soru arkadaşlar sizi kesinlikle bir tık üste taşıyacaktır. Neden? Çünkü soru bankaları sizi bir yere kadar getirir. Ondan sonrasına denemeyle devam etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla buradaki otuz tane denemeyi de arkadaşlar çözerekten, her birine tik ataraktan tamamlamış olacağız. Peki analiz koçluğunda ne yapacağız? Analiz koçluğunda burada doğru, yanlış, boş ve netlerimizi girerek kendi gelişimimizi gözlemleyeceğiz. Bunun yanında boş ve yanlış sorular olursa ki illaki olacaktır tabii ki. Bunun için karekod sistemini okutaraktan, karekodu okutaraktan bu boş ve yanlışlarınıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki burada biz e, soruları e, mükemmel bir şekilde daha detaylı ve ayrıntılı çözdük. beş dakika, yedi dakika sürdü, bazıları sekiz dakika sürdü belki de. Ama yeter ki dedik ki karşı taraf öğrensin, siz öğrencilerimizi öğrenin diye bunları e, süre kısıtlamasına burada gitmedik arkadaşlar. otuz tane deneme sınavında tamamladıktan sonra kitabımız tabii ki bitmiş olacaktır. Burada orta düzey ve yeni nesil sorularla karşılaşacaksınız. Bu kitap sizin sayısal analiz yeteneğinizi artıracak. Tabii ki bunu yaparken yeni nesil problemlere de alışmanızı sağlayacak. Kitabın içerisinde on altı tane test, otuz tane de deneme sınavımız bulunmakta. Ödüllü soru olarak da kitap hakkındaki düşüncelerinizi tabii ki bekliyoruz. Kitap hakkındaki yorumlarınız bizim için çok değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.